Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi x, y, z pozitif reel sayılar x çarpı y çarpı z 1 olduğuna göre bu ifadenin alabileceği en küçük değer nedir demiş. Şimdi biz bu soruyu iki farklı yöntemle çözelim. Önce uzun olanı çözelim ki ikinci yol aklınızda daha çok kalsın çünkü çok daha pratik. Şimdi bize çarpımları ile ilgili bilgi verilen bir ifadenin alabileceği en küçük değeri sorduğunda toplamlarının ben bu toplamların hepsi birbirine eşitken en küçük değeri alabileceğimi biliyorum. O zaman hemen hepsini birbirine eşitledim ve önceliği bu ikisine verdiğimde 16y kare eşittir y çarpı z küp olursa hemen y'yi diğer tarafa bölüm ve 16'yı eşitliğin sağ tarafına bölüm olarak atarsak buradan y sayısını z üzeri 3 bölü 16 olarak bulmuş oluruz. Şimdi bu ikiliye geldim ve 4x küp eşittir y gördüğüm yere de z'li değerini yerleştirdim. Y kare ise z üzeri 6 bölü 16'nın karesi olurken 16'lar birbirini götürür. 4'ü de hemen diğer tarafa bölüm olarak atalım. O zaman x küp eşittir z üzeri 6 bölü. Bu da 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 4 olduğuna göre 2 üzeri 6'dır. Yani hepsinin üstünü 3'e böldüğümde x sayısını ise z kare bölü 2'nin karesi olarak bulmuş oluruz. Şimdi hepsini getirdim ve yerine yazdığımda z'li değerlerini x z kare bölü 2'nin karesi y z küp bölü 16 yani 2 üzeri 4'e eşitti. Çarpı bir de z eşittir 1 olduğunu biliyorum. Şimdi burası z üzeri 2 3 daha 5 1 daha 6 eşittir 2 üzeri 6 olduğuna göre buradan z'nin 2 olması gerektiğini bulduk. Şimdi z eşittir 2 olursa 2'nin karesi bölü 2'nin karesinden x eşittir 1 olarak gelirken bu ifadenin x yerine 1 koyduğumda bir terimi 4 olarak gelmişti. Hepsinin buna eşit olduğunu bildiğimize göre 4 4 4'ten doğru cevabı 12 olarak bulmuş oluruz. Şimdi geçelim ikinci yönteme. Biz her zaman verilerde aritmetik ortalamanın geometrik ortalamadan büyük ya da eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi o zaman 3 tane değerim olsun. Biri 4x küp, biri 16y kare, diğeri de y çarpı z küp. Şimdi bunların aritmetik ortalaması bunları topla ve 3'e böl demek. Geometrik ortalaması ise bunları çarp ve 3 tane terimim olduğu için küp kök içine al demek. Ne demiştik? Aritmetik ortalama geometrik ortalamadan her zaman büyük ya da eşit olduğuna göre. Şimdi sol taraf zaten bize sorduğu ifade. Hemen sağı düzenlersek burası küp kök 2 üzeri 2, 2 üzeri 4, 2 üzeri 6 çarpı x küp çarpı y'lerin üstünü topladığımda y küp çarpı z küp olarak gelirken hemen bunları kökün dışına atalım. 2 üzeri 6 bölü 3'ten burası 2 üzeri 2 yani 4 çarpı x çarpı y çarpı z oldu. Şimdi buradaki ifadede de şu bölü 3'ü diğer tarafa hemen çarpı 3 olarak atalım. Zaten bize x çarpı y çarpı z'nin 1 olduğunu vermişti. O zaman bize sorduğu bu ifade aslında 12'den büyük eşit oldu. En küçük değerini sorduğuna göre en küçük 12 olabilir diyelim ve bitirelim.